Su Ulusu'nun ejderhası Neuvillette ilk karşımıza çıktığı dört sıfır güncellemesinden bu yana ilgi odağı ve şu sıralar akıllardaki soru şu: Neuvillette çekmeye değer mi? Selam, ben Meta Witch ve bu rehberde Neuvillette'in artılarını ve eksilerini sıralayacağız ve çekmeye değer bir karakter olup olmadığına bakacağız. Rehberimize geçmeden önce beğen butonuna basarsanız ve ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Neuvillette temel hasar verme yöntemi yüklü saldırı olan ve vuruş gücü can seviyesiyle birlikte artan bir D P S. Neuvillette'in en önemli artısı kiti. Evet, biraz geniş bir tanım oldu farkındayım ama adam neredeyse artıdan ibaret. Biraz daha açmaya çalışayım. Önemli bir artısı vuruşlarının maksimum can değerinden güç alıyor olması. Biliyorsunuz can değerinde daha en baştan yüksek rakamlar söz konusu. Ve onun üzerine cana yaptığınız yatırımı vuruş olarak geri almak gibisi yok. Bir diğer artısı Genshin'in yeni mekaniği için yaratılmış olması. Daha doğrusu Genshin'in yeni mekaniği Neuvillette için yaratılmış gibi. Yeni mekaniğimiz karakterlerin canı azalıp arttığında yüklü saldırı hasarında artış, kritik oranında artış gibi bazı etkileri tetikliyor. Yeni yadigarlar ve silahlarla da bu mekanik destekleniyor. Ve Neuvillette'in yüklü saldırısı canını sürekli şekilde azaltırken E becerisi ve ultisiyle oluşan mavi toplar canını yeniliyor. Böylece Neuvillette'in canı sürekli düşüp tekrar artıyor. Bu da yeni mekaniğin sürekli tetiklenmesini sağlıyor. Çok önemli olan bir diğer artısına gelelim. Yüklü saldırıları ki hasar vermek için en çok onu kullanacaksınız. Stamina yani dayanıklılık harcatmıyor. Stamina korumak için tavşan gibi zıplamak zorunda olan Hu Tao'yu düşününce bu mucize gibi bir özellik. Bir diğer artısı menzili. Neuvillette'in yüklü saldırısının menzili inanılır gibi değil. Ayrıca yüklü saldırısını kullanırken rahatlıkla istediğiniz yöne hareket edebiliyorsunuz. Bu da bizi bir diğer artıya götürüyor. Neuvillette'in yüklü saldırısı su sütununun önündeki düşmanlara alan hasarı veriyor. Ve yüklü saldırı sırasında serbestçe hareket edebildiğiniz için çok geniş bir alanı rahatlıkla tarayabiliyorsunuz. Neuvillette'in artıları bununla da bitmiyor. İyi silahlarından bir tanesinin üretilebilir bir silah olması onu oldukça free to play dostu bir karakter yapıyor. Ayrıca takım yıldızları iyi bir performans elde edebilmeniz açısından hayati değiller ve onun hyper carry olmasını engellemiyorlar. Neuvillette şimdiye kadar karşımıza çıkmış olan tüm su D P S'lerini hasar potansiyeliyle gölgede bırakıyor.
So if we were to create a spectrum from supporty to damagey, it would look something like this.
Onu rahatlıkla hyper carry olarak kullanabilirsiniz. En son yadigarına kadar optimize edilmiş takım arkadaşlarına ihtiyaç duymuyor ve bu da kaynaklardan tasarruf edebileceğiniz anlamına geliyor. Şimdi gelelim negatif yanlarına. Yüklü saldırılarının can değeriyle orantılı olması Bennett'in buff'ından yararlanamayacağı anlamına geliyor. Ama Bennett olmadan da çok iyi vurduğu için bunun çok büyük bir eksi olduğunu düşünmüyorum. Fakat destek karakterlerinden yararlanamama sorunu Bennett'le bitmiyor. Neuvillette aynı zamanda Yelan ve Xingqiu ile birlikte de çalışamıyor. Çünkü yüklü saldırılar bu karakterlerin becerilerini tetikleyemiyor. Dolayısıyla şu an için Neuvillette'in bir yardımcı açığı var. Ve gelelim en büyük negatifine. Yüklü saldırısını şarj ederken ve hatta uygularken darbe alırsa saldırısı kesilebiliyor. Bu sorunu çözmek için bir kalkana veya birinci takım yıldızına ihtiyacınız var. Kiti ortaya çıkmadan önce Neuvillette için tek primogem harcamam derken şu an aklımdaki soru C bir yapsam mı yapmasam mı? Neuvillette şu an mükemmel destek ekibine sahip değilken bu hasar potansiyelini sergiliyorsa gelecekte su ejderhası formuna dönüşmesini bekleyebiliriz. En azından performans açısından.
Şu an için Genshin topluluğu içinde Neuvillette'i destekleyebilecek yeni karakterlerle mutlaka tanışacağımız düşüncesi hakim. Her zaman söylediğim gibi bir karakteri çekip çekmeme konusu son derece kişisel. Tamamen sizin oyun tarzınıza ve zevklerinize bağlı. Bu videoyu hazırladığım sırada Neuvillette'in banner'ı geldi ve ben de tabii ki wish yaptım. Ama öyle acayip bir wish seansı yaşadım ki bu videoyu hazırlamaya ara verip onu yayınlamak zorunda kaldım. Seansı üç Neuvillette, bir Tighnari, bir Jean, altı Fischl, üç dört Xingqiu ve saymaya zahmet etmediğim sayıda Diona ile bitirdim. Eğer görmek isterseniz linkini videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Kararınıza yardımcı olabilecek olduğunu düşündüğüm bazı bilgileri sizinle paylaştım. Neuvillette için wish yapacak olanlar, umarım ilk on çekilişte ona kavuşursunuz. Ve tavsiye etmiyorum ama silah banner'ında çekiliş yaparsanız umarım Sonsuz Akış kitabını ilk on wish'te alırsınız. Son olarak eğer bu videonun işe yarar olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.